Doğru yazılmış bir dilekçe hem profesyonelliğinizi gösterir hem de işlerinizi hızlandırır. Bunu en etkili şekilde nasıl yapacağınızı öğrenmeye hazır mısınız? Herkese merhabalar, ben Ahmet ARIKAN, yine faydalı bir video ile karşınızdayım. Bu videomda iki adımda dilekçe hakkının kullanılmasına dair kanun hakkında bilgi vereceğim. Hazırsanız, heyecanınız yerindeyse başlayalım. Birinci adımda dilekçe hakkının kullanılmasına dair kanunu inceleyeceğiz. İkinci adımda ise örnek bir dilekçe nasıl yazılır onu göreceğiz. Dilekçe hakkının kullanılmasına dair kanuna bir göz atalım. Amaç, Türk vatandaşlarının ve Türkiye'de ikamet eden yabancıların kendileri veya kamu ile ilgili dilek ve şikayetleri hakkında Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ve yetkili makamlara yazı ile başvurma haklarını kullanma biçimini düzenlemektir. Kapsamı Türk vatandaşları ve Türkiye'de ikamet eden yabancılar tarafından Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne, idari makamlara yapılan dilek ve şikayetleri kapsar. Dilekçe hakkı. Türk vatandaşları kendileri ve kamu ile ilgili dilek ve şikayetlerini yine Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ve yetkili makamlara yazılı başvurma hakkına sahiptirler. Türkiye'de ikamet eden yabancılar karşılıklılık esası gözetilmek ve dilekçelerini Türkçe yazmak kaydıyla bu haktan yararlanırlar. Dilekçede bulunması gereken zorunlu şartlar. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne veya yetkili makamlara verilen veya gönderilen dilekçelerde dilekçe sahibinin adı soyadı, imzası, iş veya ikametgah adresinin bulunması zorunludur. Gönderilen makamda hata. Dilekçe konusuyla ilgili olmayan idari bir makama verilmesi durumunda bu makam tarafından yetkili idari makama gönderilir. Ayrıca dilekçe sahibine de bilgi verilir. İncelenmeyecek dilekçeler. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne veya yetkili makamlara verilen veya gönderilen dilekçelerden belli bir konuyu ihtiva etmeyen, yargı mercilerinin görevine giren konular 4. maddede gösterilen şartlar, yani dilekçede bulunması gereken şartlardan bir tanesi bulunmazsa bu gibi dilekçeler incelenmiyor. Dilekçelerin incelenmesi ve sonuçlarının bildirilmesi. Türk vatandaşlarının veya Türkiye'de ikamet eden yabancıların kendileri ve kamu ile ilgili dilek ve şikayetleri konusuyla ilgili yetkili makamlara yaptıkları başvurularının sonucu veya işlem safahatı dilekçe sahiplerine en geç 30 gün içinde gerekçeli olarak cevap verilir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne yapılan başvuruların incelenmesi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gönderilen dilekçelerin dilekçe komisyonunda incelenmesi ve karara bağlanması 60 gün içinde sonuçlandırılır. Kısaca dilekçe hakkının kullanılmasına dair kanun bu şekilde.
İkinci bölümde örnek bir dilekçeyi nasıl yazarız ona bir göz atalım. Öncelikle hitap makamını yazmamız gerekiyor. Yani yazacağımız dilekçeyi hangi makama yazacaksak büyük harflerle bu şekilde yazmamız gerekiyor. Daha sonra dilekçenin konusunu kısa ve öz anlaşılır bir şekilde bu kısma yazıyoruz. Dilekçeyi bitirirken denk ve üst makamlara arz ediyoruz. Alt makamlara rica ediyoruz. Dilekçe yazacağımız için biz genelde üst makam kabul ederek hep şu şekilde arz ederek bitirmemiz gerekiyor. Daha sonra tarih kısmını yazmamız gerekiyor ve dilekçede zorunlu olan adımızı, soyadımızı bu kısma yazmamız gerekiyor. Eğer vermiş olduğumuz dilekçelerde dilekçemize ekleyeceğimiz ekler varsa bunu da ekler kısmından sırayla 1, 2 diye eklememiz gerekiyor. En son adımda ise adres kısmına iş veya ev adresimizi bu şekilde yazıp dilekçemizi tamamlamamız gerekiyor. İsteğe bağlı olarak telefon numarasında dilekçemizi ekleyebiliriz. En sonunda dilekçemizi yazdıktan sonra okuyup imzamızı atarak dilekçemizi tamamlıyoruz. Kısmı dilerseniz dilekçeye eklemek zorunda değilsiniz. Hitap makamı bizimle ilgili dilekçeyi daha iyi anlayabilmesi açısından ben bu şekilde yazıyorum dilekçelerimi. Sizler isteğe bağlı olaraktan bu matbu formu kullanabilirsiniz ya da değişik şekillerde matbu formlara ulaşıp dilekçelerinizi yazabilirsiniz. Kısaca bu videomda dilekçe hakkının kullanılmasına dair kanuna göz atarak örnek bir dilekçe nasıl yazılır onun hakkında bilgi verdim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bu tarz içerikleri kaçırmamak için bizi takip etmeyi unutmayın. Kulaklarımıza toprak dolana kadar öğrenmeye ve öğretmeye devam etmemiz temennisiyle bir başka videoda görüşmek üzere. Eğitimle ve eğlenceyle kalın. Hoşça kalın.